Gençler, oran orantı konumuzun ikinci bölümüyle devam ediyoruz dersimize. Geçen dersimizde oran konusuna kısaca bir giriş yapmıştık. İki çokluğun karşılaştırılmasına oran demiştik ve basit düzeyde oran işlemleri yapmıştık. Şimdiki konumuzda ise oran problemleri üzerine birazcık duralım. Problemler çözülürken genellikle dikkat sıkıntısı yaşıyoruz. İlk yapmanız gereken şey problemi çok dikkatlice okuyup anlamak olacak. Sonrasında işlem emin olun çok basit olacak. Örneğimizle başlayalım. Bir sınıfta bulunan kız öğrencilerin erkek öğrencilere oranı 3/4 demiş bakın bize. Yani bunun anlamı kızlar bölü erkekler 3/4. Devam edersek bu sınıftaki toplam öğrenci sayımız 42. Bu sınıftaki kız ve erkek öğrencilerin sayılarını istemiş bizden. Kız öğrencilerimiz 3'lü orantılı, erkek öğrencilerimiz 4'lü orantılı. Yani kızların sayısı 3'ün katı olan bir sayı olmalı. Erkek öğrencilerimizin sayısı ise 4'ün katı olan bir sayı olmalı. Toplamını biliyoruz biz zaten. Toplam demek kızlar artı erkekler demek. İkisini topladığımızda 42 olmalıymış. 3 kat, kısaca K diyebiliriz katlara. Erkeklere de 4 kat. 42. Demek ki 7 katımız 42. Bir katı bulabilmek için her yeri 7'ye böleriz. Sadeleştirdik. Bir katımız 6. Sorunun ilk bölümü bitmiş oldu. Katı bulduktan sonra istediği her şeyi hesaplayabilirsiniz. Soru bizden ne istedi bakalım? Kız ve erkek sayılarını. Her ikisini de bulmamızı istiyor. Kızlar 3 kattı. Yani 3 çarpı 6'dan 18. Erkekler 4 kattı. 4 çarpı 6'dan 24. Gördüğünüz gibi problemi dikkatli okuduğumuzda aslında çok zor değil. Çiçekli ve ağaçlı bölgelerden oluşan bir bahçenin alanı 280 birim karedir. Bahçenin çiçekli bölgesinin alanının ağaçlı bölge alanı. Yani çiçek bölü ağaç. Bundan bahsediyor bize. Hemen şu ayarlamayı yapıp videomuza devam edeceğiz gençler.
Çiçekli ve ağaçlı bölgelerden oluşan bir bahçenin demiştik. Şu kısımdayız. Bahçenin çiçekli bölgesinin alanının ağaçlı bölgesinin alanının oranı. Yani çiçek bölü ağaç. Bu orana kaç demiş bize? 2 bölü 5. Az önce bahsetmiştik. Herkes tam karşısındaki sayıyla orantılı. Çiçeklerimiz 2 kat, ağaçlarımız 5 kat. Bahçenin tamamını en başta söyledi bize. Kaç demişti? 280. 2 katla 5 katın toplamı bu durumda 280. Demek ki 7 katımız 280. Bir katı bulabilmek için her yeri 7'ye böleceğiz. Bir kat eşit 40. Ağaçlı bölgenin alanı çiçekli bölgenin alanından ne kadar fazla diyor. İkisini bulup farkını hesaplamalıyız. 2 çarpı 40 tabii ki 80 ve 5 çarpı 40 tabii ki 200. Şimdi bunların farkı kaldı. 200'den 80'i çıkartıyoruz. Aradığımız cevap 120. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir hastanede çalışan erkek personel sayısının kadın personel sayısına oranı 3 bölü 8. Gayet açık söylüyor bize. Erkek bölü kadın eşit 3 bölü 8. Herkes tam karşısı kadar orantılıydı. Bu durumda erkekler 3 kat, kadınlar 8 kat. Bu hastanede çalışan toplam 132 personel. Yani kadınlar ve erkeklerin toplamı 132. Bu durumda 11 katımız 132. Her yeri 11'e bölebiliriz. Denklem çözmeyi biliyoruz artık. Bir kat 12. Demiştik katı bulduktan sonrası kolay. Her ne isterse istesin bulabiliriz. Bizden ne istediğine bakalım şimdi. Erkek personel. Erkekler 3 kattı. 3 çarpı 12'den 36. Gördüğünüz gibi çok zor değil. Bunu size ödev olarak bırakayım. Sadece ufak bir yönlendirme yapmak istiyorum. Uzunluğu 168 birim olan pastanın tamamı iki kardeş arasında paylaştırılıyor. Küçük kardeşin aldığı dilimin uzunluğunun büyük kardeşi oranı, yani küçük bölü büyük 13 bölü 8. Ve bu pastanın tamamı da 168. Buradan yola çıkmalıyız gençler. Cevabınız 64 olmalı. 64'ü bulursanız doğru işlem yaptınız demektir. Evet, şimdi geliyorum orantı konusuna. Şimdi orantı nedir? Orantı dediğimizde ne anlayacağız? A bölü B ifadesine biz oran demiştik. İki çokluğun karşılaştırılmasıydı. Eğer ki bunun yanına ikinci bir oran daha yazarsam ve bunların eşit olduğunu söylersem o zaman orantıyı oluştururuz. Yani iki veya daha fazla oranın eşitliğidir orantı. Orantıda bilmemiz gereken ve en çok kullanacağımız şey budur gençler. İçler çarpımı dışlar çarpımına eşittir. Dikkat edin, burada B ve C içeride kaldığı için bunlar içlerdir. Evet. A ve D dışarıda kaldığı için dışlardır. İçler dışlar çarpımı ile kastettiğim şey de şurada yapacağımız çapraz çarpım. Yani A çarpı D, B çarpı C'ye eşit olmalı. Biz buna içler dışlar çarpımı diyoruz. Örnek üzerinde bakalım hemen. 3 bölü 4, 12 bölü x. X'i bulalım birlikte. Neydi kuralımız? İçler, dışlar. 3x eşit 12 çarpı 4. 3x eşit 12 ve 4'ü çarptığımız zaman 48. X'i bulmak için her yeri 3'e böleriz. 3'ler sadeleşir. 48'in içinde 3, 16 kez. Bu soruyu çözmek için ikinci bir yol olarak da şunu kullanabilirsiniz. Kat muhabbeti. Eğer ki verilen orantılarda kolaylıkla fark edebildiğiniz bir kat varsa, ki burada var, 3 ve 12 arasındaki katımız 3'ün 4 katı 12'dir. O halde bu orantının sağlanabilmesi için 4'ün de 4 katını hesaplamalıyız. 4'ün 4 katı nedir? Tabii ki 16'dır. Hangi yol kolayınıza geliyorsa, hangisini görebiliyorsanız soruda onu kullanın gençler. Basit bir örnek. Az önce yaptığım örneğe bakarak bence kendiniz çözebilirsiniz. Cevabınız tabii ki 6 gelmeli.
Bu örneğimize baktığımızda yine basit. Cevabınız 14 gelecek. Bu örneği çözmek istiyorum ben size. Direkt kat kullanalım. 3'ün kaç katıdır 9? Tabii ki 3 katıdır. Orantı olabilmesi için 5'in de 3 katını almalıyız. 5'in 3 katı 15. X artı 3 15 ise artı 3'ü karşıya gönderirim. X 12'dir. Kolaymış dediğinizi duyar gibi diyeyim gençler. Yine zor olmayan bir örneğimiz. A bölü 20, 3 bölü 5. Hadi gelin buradaki kata bakalım birlikte. 5'in 4 katıdır 20. Orantı olabilmesi için de 3'ün 4 katı olmalı A. Yani 3'ün 4 katı olan 12. A sayımızı bulduk. İkinci orantıya baktığımda 2 bölü A yani 2 bölü 12. 5 bölü B. Şimdi içler, dışlar. 2B eşit 12 kere 5, 60. B'yi bulmak için her yeri 2'ye bölüyorum. Bu ikiler sadeleşiyor. 60 bölü 2'den 30. Şimdi orantı olması için tek şart vardı, öyle değil mi? O şartımız da neydi? İçler dışlar. Hadi bakalım. 3 kere 6, 18. 5 kere 4. Bunlar eşit değil. Eşit değilse orantı oluşturmaz. Eğer eşit sonuç gelirse orantıdır. Farklı sonuç gelirse orantı olması mümkün değil. Bunun orantı olup olmadığını anlamamız içler dışlardan daha pratik. Çünkü katlar var. 4'ün 2 katı 8. 9'un 2 katı 8. 18 pardon. Eşit katlar olduğu için tabii ki orantıdır. İçler dışlar da yapsak 8 kere 9 72. 18 çarpı 4 72. Buna baktığımızda orantı mı değil mi? Bence siz yaparsınız bunu. 3 ile 35'i 7 ile 15'i çarpacaksınız. Bakalım sonuçlar aynı mı geliyor? Aynı geliyorsa tabii ki orantıdır. Bence de orantıdır.
Bu orantı değildir. Niçin değildir? İçler dışlar yapalım. 78'de 4'ü çarpalım. Katı görmeniz birazcık zor sanki burada. 4 kere 8 32, elde var 3, 28, 3 daha 312. Bir de içler çarpımıza yani 52 ve 7'ye bakalım. 7 kere 2 14, elde var 1, 35, 36. Aynı sayı çıkmadı. Sayılarımız aynı değilse bunun orantı olması pek mümkün değil. Bu arada ben yazıyı bayağı bir yamultmuşum, idare edeceksiniz gençler. Güzel bir soru tipine geçiyoruz. Şimdi sorularımız birazcık farklılaşıyor. Temel olarak oran ve orantının ne olduğunu anladık sanıyorum. Şimdi oran ve orantıdan sonra yine bir orantı problemi aslında. A bölü B 2 bölü 5 demişiz. Biz daha önce problemlerde görmüştük. Kadınların erkeklere oranı, büyük kardeşin küçük kardeşi oranı gibi. Herkes karşısındaki sayı kadar kattı. Yani bu soruda A'mız 2 kat, B'miz de 5 kat aslında. Sorunun devamına baktığımızda 2A artı B bölü 4A eksi B'yi istiyor bizden. Yani yine bir oran mı kurmamızı istiyor? O halde biz direkt katları yok edip A yerine 2, B yerine 5 yazabiliriz. 2A artı B, 4A eksi B. Bunu bulacaktık. A yerine 2, B yerine 5. A yerine 2, B yerine 5. Bu kadar. Bundan sonrası hesaplama. 2 kere 2, 4. Bir tane B olduğu için 5 diye kaldı o. 4 kere 2, 8. Eksi 5. 4, 5 daha 9. 8'den 5 çıktı 3. 9 bölü 3'ten aradığımız cevap 3. Umarım karışmamıştır bu örnek. Bir iki tane daha bununla ilgili örnek yapmak istiyorum. İyice pekişsin. Bu örneğimize bakalım. Şimdi az öncekinde sadece A ve B vardı. Fakat burada 2A 3B bölü A artı B. Oran orantının ilk kuralı neydi? İçler dışlar. Soru size karışık geldiyse hemen içler dışlara başvurun. Burada dikkat etmeniz gereken şey 2 ile çaprazını 3 ile çaprazını çarpmak. Yani 2 ile 2A eksi 3B'nin tamamını çarpacağız. 3 ile de A artı B'nin tamamını çarpacağız.
Çarpma yaparken bu ikinin dağılması gerektiğini unutmuyoruz. 2 ile 2a'yı çarpıyoruz, 4a. 2 ile 3b'yi çarpıyoruz, 6b. Şimdi 3'ü dağıtalım. 3a, 3b. Şimdi denklem öğrenirken demiştik ki bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Fakat burada iki tane bilinmeyen var. Demek ki en güzel yapmamız gereken şey bir tarafa a'ları, bir tarafa b'leri toplamak. Eksi 6b karşıya artı 6b diye gider. 3a karşıya eksi 3a diye gider. Sol tarafta 4a eksi 3a'mız kalır. Sağ tarafta 3b artı 6b'miz kalır. 4 taneden 3 tanesi giderse 1 tane a. 6b ile 3b'yi toplarsam 9b. Son bir adımımız var burada gençler. A ve B. Bu tip sorularda payda eşitlemek gibi düşünün. Payda eşitlerken çapraz sayılarla mı genişletiyorduk? Burada da çapraz sayılar kadar alıyoruz. A yerine karşısındaki sayı olan 9'u, B yerine karşısındaki sayı olan 1'i. Demek ki A sayımız 9, B sayımız 1. A bölü B'yi istemişti. 9 bölü 1'den 9. Şimdi son yaptığım kısım birazcık kafa karıştırabilir. Onunla ilgili birkaç tane örnek yapmak istiyorum size. Şimdi gençler, 2A eşit, pardon güzel kalemle yazalım. 2A eşit 5B olsun mesela. Burada A'yı B'yi bulmak için çapraz alacağız sayıları. Çaprazdaki sayımız 5. O yüzden A'mız 5. B içinse tam karşımızdaki sayı olan 2. Bu kadar. 2x, 3y, 5z. Peki ya 3 tane harf birden olursa? O zaman ne yapacağız? O zaman da şu yanlarındaki sayılar 2, 3 ve 5. Bunların ortak katlarını düşüneceğiz. 2, 3 ve 5'in ortak katı nedir? Sizce nedir? Bence 30'dur. Yani bunların hepsini 30 yapmak için uğraşacağım. 2'yi hangi sayıyla çarparsam 30 olur? 15 ile. 3 ile 10'u çarparsam 30. 5 ile de 6'yı çarparsam 30. O zaman x 15, y 10, z'miz de 6. Umarım anlaşılmıştır şimdi. Şimdi bunun üzerinden birkaç tane örnek yapalım. Mesela bu örneğimize bakalım hep birlikte.
İlk yaptığımız örnek gibi. Basit, A, B düzenli. A'ya hemen kaç diyeceğiz? 4. B'ye kaç diyeceğiz? 3. 4, 3, 4, 3. Hiçbir şekilde aralarındaki işaretleri değiştiremezsiniz. Artı ise artıdır, eksi ise eksidir. 4 artı 3 7, 4 eksi 3 1. Yani aradığımız cevap 7. Şuna bakalım şimdi. Az önce gösterdiğim çaprazlama ile ilgili bir örnek. 2x 3y'ye eşit. O zaman hemen çapraz alıyoruz değil mi? X'i kaç almalıyım? 3. Y'yi kaç almalıyım? 2. Bu kadar. X'e 3, Y'ye 2. X'e 3, Y'ye 2. 3 artı 2, 3 eksi 2. 5 bölü 1'den aradığımız cevap 5. Şuna bakalım. Şimdi bu soruya baktığımızda iki tarafta da A'lar ve B'ler var. Bir tarafa A'ları, bir tarafa B'leri toplamam lazım. Eksi 5B. Eksiyle uğraşmamak için bu eksi 5B'yi karşıya artı 5B diye göndereceğim. Yani 3B artı 5B'miz olacak. 4A'mız karşıya eksi 4A olarak gidecek. Yani 6A eksi 4A. Şu kısma baktığımızda 8B. 6A'dan 4A çıktığında 2A. Bundan sonraki adımımız çapraz yapmaktı. B yerine 2, A yerine 8. Sorumuz bizden A bölü B'yi istemişti. Yani 8 bölü 2. Buradan da aradığımız cevap 4. Bu örneğimize de bir göz atalım birlikte. Eğer ki demiştim sorunun başında bir karışıklık görüyorsanız, çok net anlayamıyorsanız içler dışlar hemen. 7 çarpı A eksi B, 3 çarpı A artı B. Şu 7'yi dağıtalım içeriye. 7A eksi 7B. 3'ü dağıtalım içeriye. 3A artı 3B. Bir tarafa A'lar, bir tarafa B'ler. Bu 3A'mız karşıya eksi 3A diye gidecek. Yani 7A eksi 3A. Buradan 4A olacak. Eksi 7B karşıya artı 7B diye gidecek. 3B artı 7B'den 10B olacak.
Bundan sonra çapraz. Aslında 4 ve 10. İkisi de 2'nin katı, çift sayı, sadeleştirebiliriz. Ama uğraşmaya gerek yok. A'ya 10, B'ye 2. Bizden ne istemişti? A bölü B'yi. Yani 10 bölü 2'den aradığım cevap 5. Şimdi soru tiplerimizi birazcık daha, ufacık daha değiştireceğiz. A bölü 2. Şimdiye kadar. Şimdi bununla birlikte 3 şey görmüş olacağız. Boş bir sayfa açıp şimdi anlatacağım hepsini tek tek. Paniğe gerek yok gençler. Ama biz karıştırdık demeyin sakın. Şimdi üçünü de toparlayacağım ben size. Oran orantıda 3 tip sorumuz var. Birincisi şu. A bölü B dedi bize. Mesela 2 bölü 3. Burada direkt karşılarındaki kadar kat yazıp sonra soruya devam ediyorsunuz. Bu birinci tip. İkinci tipimiz 2A eşit 3B dedi mesela. Burada çaprazlara kadar alıyoruz. Buna 3, buna 2. A 3 kat, B 2 kat. Son sorumuz. A bölü 5, B bölü 4, C bölü bir şey. Yani devam edebilir. Eğer kesir şeklinde verdiyse tıpkı şu birincide olduğu gibi. Bu birinci ile en son anlattığım arasında hiçbir fark yok gençler. Burada da herkes paydasındaki kadar. Yani A'lar 5 kat, B'miz ise 4 kat. Bu üçünü iyi öğrenin. Sorularda buradan ayırt edeceksiniz. Bölüm şeklinde olanlar direkt karşısı ya da paydası kadar. Yani şunlar da fark ettiyseniz kesir şeklinde. A bölü B'de 2 ve 3, A bölü 5, B bölü 4'te de 5 ve 4. Direkt kesirin karşısı. Kesir şeklinde değilse yan yanaysa bu şekilde çapraz alıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi örneğimize geçebiliriz. A bölü 2, B bölü 3, C bölü 4 demişiz. Demek ki yola çıkacağımız nokta burası gençler bizim. Şuradan yola çıkıyoruz. Hemen söyleyin bakalım. A kaç, B kaç, C kaç?
A 2 kat tabii ki. B 3 kat. C 4 kat. Gördüğünüz gibi kesirli bu. 2A eksi 3B artı 5C'ye kaç demişiz? 90. A yerine 2 kat diyeceğiz. 2 ile 2 katı çarptım. 4 kat. B yerine 3 kat diyeceğiz. 3 ile 3'ü çarptım. Eksi 9 kat. İşarete dokunmuyorum. C yerine 4 kat diyeceğiz. 5 ile 4'ü çarptım. 20 kat. Buraya baktığımda 24 daha 24. 9 çıktı 15. 15 katımız 90. Her yeri 15'e bölüp bir katı bulabilirim. Bir katımız 6 geldi. Bizden kimi istedi soru? C'yi. 4 çarpı 6'dan C sayımız 24. Bakın hepsi birbiriyle ilgili aslında. Benzer işlemleri tekrar tekrar yapıyoruz. Sadece soruyu birazcık süslüyorlar. Bence sizin için hiç fark etmez ne kadar süslendiği. Bu soru tiplerini biraz sonra bırakalım. Az önce yaptığımızı bir pekiştirelim. Mesela şu örnek üzerinde pekiştirebiliriz. X bölü 5, Y bölü 7, Z bölü 3. Verilen sayılar birbirine eşit. Bunlar eşitse, madem ki eşitler, o zaman bir orantı kurulur. Kesirli fark ettiğiniz gibi bunlar. Kesirli olunca ne demiştik az önce? Herkes paydası kadar. X 5 kat, Y 7 kat, Z'miz de 3 kat. X yerine 5 kat, Y yerine 7 kat, Z yerine 3 kat yazalım hadi burada. 3 ile 5'i çarptım, 15 kat. Bir tane Y olduğu için ona sadece 7 kat. 2 kere 3'ten eksi 6 kat. 15 7 daha 22. 22'den 6 çıktı, 16 kat. Bir katı bulabilmek için her yer 16'ya bölünür. 16'lar gider. Bir katımız 80 bölü 16'dan 5. Bizden neyi istedi soru? X'i istedi. O zaman x gördüğüm yere getirip 5 yazacağım. 5 çarpı 5'ten aradığım cevap 25. Su molasıydı. Evet gençler. Bence bugünlük bu kadar yeterli. Bu konularla ilgili alıştırma çözüp konuyu pekiştirebilirsiniz. Çok az bir kısmı kaldı oran orantının. Onu da bir sonraki videomda anlatacağım. O zamana kadar hepiniz sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.